Evet, bugün Bodrum'dayız. Bodrum halkına asla susmam dediğiniz şey nedir diye soracağız. Bakalım nasıl cevaplar almışız.
Haksızlığın karşısında.
Asla susmam diyorsunuz.
Evet.
Sonuna kadar savaşırım diyorsunuz.
Evet.
Peki hiç haksızlığa uğradığınız oldu mu?
Oldu. Oldu, oldu, oldu.
Asla susmam diyeceğiniz.
Haksızlık.
Haksızlığa karşı susmam diyorsunuz.
Evet.
Sonuna kadar mücadele verirsiniz.
Evet, kesinlikle.
Peki hiç başınızdan gelip geçti mi? Haksızlığa uğradınız mı?
Ya, İş hayatında oldu evet ama üstünden de gelmeyi başardım.
Yok öyle bir şey. Yani susarım.
Susmam gerektiği yerde susarım diyorsunuz yani.
Tabii. Öyle olması gerektiğini düşünüyorum.
Haksızlığa karşı vesaire.
Ya insanın çok konuşmasını, yersiz konuşmasını çok doğru bulmuyorum. O yüzden de susman gerektiğinde susmalısın diye düşünüyorum.
Haksızlık.
Peki başka, başka neye susmazsınız?
Haksızlık. Kesinlikle hakkımı savunurum. Ve yanım, senin yanımdakilerin de hakkını savunurum.
Sonuna kadar savunurum diyorsunuz.
Yani susuyorsa, ezik kalıyorsa sahip çıkarım. Düzgün insanlarsa bu kadar.
Başınızdan gelip geçti mi peki?
Hani gelip geçti tabii ki de günümüz dünyasında her, her türlü haksızlığa uğrayabiliyoruz. Ee, e, güçlüler maalesef zayıfları eziyor. O konuda da susmuyoruz.
Asla haksızlığın karşısında asla susmam.
Tepki verirsiniz yani ne olursa olsun.
Ver, veririm niye vermem?
Peki başınızdan gelip geçti mi hiç? Haksızlığa uğradınız mı?
Hayır, hiç hiç uğramadım hayatta.
Peki. Neye karşı susmazsınız?
Valla bu düzene karşı susmuyoruz ama başımıza gelenler belli. Bir yere kadar konuşabiliyoruz. Bir yerden sonra susturuyorlar mecbur.
Peki hiç başınızdan gelip geçti mi böyle bir konu? Asla susmam dediğiniz.
Valla bir ara susmadım, geçti, mahkemelik oldum. Yıllar önce iki bin on dokuzda seçimlerde. Ondan sonra mecbur biraz susmak zorunda kaldık. Anlamıyorlar çünkü.
Haksızlık.
Haksızlığa karşı asla susmam diyorsunuz.
Evet.
Peki hiç başınızdan gelip geçti mi?
Çok çok geldi geçti.
Nasıl tepki verdiniz?
Yani asla susmadım. Devamlı zaten suçlu olan ben oldum. Başka da bir şey olmadı yani.
Peki sizinki nedir asla susmam dediğiniz?
Haksızlık.
Haksızlığa gelemem diyorsunuz.
Aynen, haksızlığa gelemem.
Peki.
Haksızlığa susmayız.
Haksızlığa gelemem diyorsunuz.
Evet, evet. Yani
Tepki gösteririm, asla da susmam.
aynen.
Peki.
Devlet dediğin hepsini içine almıyor mu zaten? Yani devlet bunların hepsini içine alıyordur. Doğru bir devlet için herhalde susmak.
Yani susmam, sonuna kadar savaşırım diyorsunuz.
Yani savaşmak fikir olarak daha mantıklı. Eylemsel olarak değil de bu şekilde savaşmak. Evet.